Merhabalar. Yine bir Hobi Bahçe programındayız. Ben peyzaj mimarı Nurhan Sözer Ağaçel. Bugün sizlere çok güzel bir fuar gezdireceğim. Flower Show 2011 fuarı. Sektörel anlamda çok güzel, kaliteli bir fuar. Yurt dışından da bir sürü katılımcılar var. Siz de benim gibi keyif alacağınızı umuyorum. Haydi gelin gezelim. Peyzaj tasarımı çok özenle yapılmış bir standdayız. Sektörün büyüklerinden Marmara Peyzaj'dayız. Ve Genel Müdür Hakan Tanrıverdi Bey ile görüşüyoruz. Merhabalar Hakan Bey.
Merhabalar.
Firmanızı biraz tanıtır mısınız bize acaba?
Firmamız 3 tane grup firmadan oluşuyor.
Hı hı.
Firmamız genel adı Marmara Grup.
Hı hı.
İlk firmamız Sakarya Fidancılık üretim firmamız.
Hı hı. Hı hı.
Sakarya'da 1000 dönüm arazide üretim yapmakta.
Hı hı.
İkinci firmamız Sakarya Botanik Sanayi Ticaret AŞ, 170 dönüm saksılı konteyner alanda üretim yapmakta.
Hı hı. Hı hı.
Marmara Fidancılık İstanbul'daki firmamız uygulama yapmakta.
Hı hı.
Bu üç kademeyi birlikte yapan bir Marmara Grup bünyesinde çalışan firmalarımız bunlar.
Peyzaj düzenleme de yapıyorsunuz. Evet. Çok özenle tasarlamışsınız bu gölet, özellikle çok güzel açıkçası. Ve ününüzü sektörde duyuyoruz. Yaptığınız işler, keza getirdiğiniz ithal ürünler olarak başarılı çalışmalarınızı duyuyoruz. Bu duvarda gördüğümüz ürün yeni bir Green Wall denilen ürün sanırım. Onunla ilgili bize detaylı bilgi verebilir misiniz?
Evet. Gördüğünüz ürün biyolojik gölet. Yeni bir sistem.
Hı hı.
Şu anda Türkiye'de uygulamaya başladık. Bir Avusturya firmasıyla beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Filtreler sayesinde suyun temizlenmesini sağlıyor.
Hı hı.
Tamamen biyolojik bir ortam.
Hı hı.
Kesinlikle klor ve diğer maddeler yok. Bakımı zorlaştıran hiçbir etken kalmıyor. Yosun yapmıyor. Bu yeni bir sistem. Bunu yeni yapılan, biliyorsunuz inşaat sektörü son zamanlarda çok gelişti.
Evet.
Bu kapsamda bu projelerdeki havuzlarda, göletlerde çalışma yapıyoruz.
Canlı da yetiştirilebiliyor değil mi? İçinde balık gibi.
Biz tabii balık bizim konseptimizde yok. Olmasa daha iyi olur. Çünkü
Biyolojik havuzları Zarar mı veriyor?
Tabii ki bizim için önemli olan netlik, suyun berraklığını görüyorsunuz. Tabii balık tercih etmiyoruz. Bitkilerle süslüyoruz. Ama asıl temizleme sistemimiz filtreler sayesinde. Onlar da su altında gömülü.
Anladım. Peki şuradaki ürününüzü bir de merak ediyorum. Oradaki duvara tatbik ettiğiniz yeşil uygulamanın altyapısından biraz bize bahseder misiniz?
Evet. Evet. Bu ürünümüz de NeoWeb. Bunlarla dikey bahçe. Şu anda görmüş olduğunuz ürün dikey bahçeye bir örnek. Başka çatı bahçesi var. İstinat duvarı yapabiliyoruz aynı ürünle beraber. Bir
Bunların altyapısı, sulaması peki nasıl oluyor?
sulaması torbacıklar içerisinde sulaması da var, damlamayla yapılıyor. Ve NeoWeb malzeme ithal menşeli bir ürün. İsrail'den ithal ediyoruz. Çok dayanıklı. Hatta yol çalışmalarında dahi kullanılıyor. Üzerinde eskavatör dahi gezebiliyor. Böyle dayanıklı bir ürün. Ve çıkış menşeli 100 yıla yakın garantisi var ürünümüzün.
Peki, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çok başarılı çalışmalar olmuş. Saygılar, teşekkürler. Fuar gezimize devam ediyoruz. Flower Show'dayız. Şu anda Çamlıca'da fidanlığı bulunan Şükrü Babal Bey ile görüşeceğiz. Çok güzel bir stand yapmışlar ve Şükrü Beylerin fidanlığı çok uzun süreden beri sektörde hizmet veren bir fidanlık. Şimdi Şükrü Bey'i ve fidanlığı tanıyacağız. Merhabalar Şükrü Bey.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Şeref verdiniz standımıza.
Her şeyden evvel çok güzel bir stand yapmışsınız ve sektörün büyüğü olarak ben sizi tanıttım seyircilerimize ve bu konuda da son derece haklı olduğumu düşünüyorum. Çünkü gün geçtikçe çok güzel gelişmeler sizlerde görmüştüm. Lütfen anlatır mısınız bu fidanlığın oluşumu, geçmişi, nasıl başladınız bu işe?
Hoş geldiniz tekrardan. Firmamız 1986 yılında Çamlıca'daki tesislerinde kuruldu. Evveliyatı 1965 yılına kadar devam ediyor. O zaman 1965 yılında karanfil üretimiyle başlayan serüven 86 yılında peyzaj sektörüne dönüşümle bugünkü haline geldi. 1995 yılından itibaren de yurt dışından yaptığımız ithalatlarla Türkiye içinde olmayan bitkileri getirmeye başladık. Peyzaj bölümümüz çok gelişti. Peyzajı fidanlıklardan ayırdık. Özellikle İstanbul içinde, Marmara bölgesinde büyük peyzaj projelerinde imzamız var. Kısaca firmamın özeti bu.
Bir fuar standınızı bize gezdirme imkanınız var mı lütfen?
Ve çok güzel bir spiral leylandi. Yine ben bu boyutta bir spiral leylandi görmemiştim daha önce. Bu kaç yaşındadır takribi Şükrü Bey?
Yani bu yaş olarak 12-13 yaşında olduğunu, yani o yaşlarda bir ağaçtır.
Hızlı büyür neticede değil mi leylandi?
Evet. Ama biz bunlardan 5 tane getirmiştik bu sene.
Hı hı.
Ama maalesef sadece bu kaldı.
Tabii böyle bir bitki kalır mı fidanlıkta?
Evet. Yani bu da herhalde bir İstanbul'da bir belediyenin bahçesine gidecek fuar sonrası.
<laughs> Herkes almıştır hemen. <laughs> Evet, çok güzel bir bitki.
Evet.
Kriptomeria'yı görüyoruz. Bu da bir konifer türü. Bu da çok güzel, estetik bir bitki.
Bodur.
Onun yanında bodur mavi ladinler var. Burada cennet bambuları dediğimiz kırmızı bitkiler. Onun sol tarafında hebe dediğimiz ve en önünde de abelya dediğimiz güzellik çalıları var.
Haber.
Piramidal defne görüyorum burada. Piramidal defnenin aslında defne Türkiye'nin endemik türüdür.
Evet.
Aslında yani burada üretsek bu bitkiyi ve bir forma getirsek ne kadar güzel olur ama bunu da ithal ediyoruz galiba, değil mi?
Şimdi bu ithal ama şunu şöyle bir sevindirici taraf var.
Hı hı.
Bu boy olmasa da buna yakın boylar artık kendi üretim çiftliklerimizde mevcut.
Hı hı.
Tabii burası fuar alanı olduğu için biraz şova yönelik.
Hı hı. Hı hı.
Biz tabii görsel daha büyük olduğu için bunları tercih ettik ama buna yakın kendi üretimlerimizde defneler mevcut şu anda.
Hı hı. Hı hı. Kamelyadan sonra şimdi bir de burada sarı taflan görüyoruz. Sarı taflan bahçelerde özellikle aydınlık katan çok güzel bir türdür. Yaprağını da dökmez. Bakın kırmızı kırmızı ufak meyveler de vermiş. Bu boyda bulmak da zordur ayrıca çünkü bodur bir türdür. Bu da yaşlı bir ağaç.
Bodur çit olarak kullanılabilecek bir bitki.
Bunu çimin içinde bile kullanabilirsiniz aslında.
Bahçe kenarları. Evet.
Çimin ortasında çok güzel olur.
Kapı girişlerinde, bahçe kenarlarında, yürüyüş yollarının kenarında güzel, hoş bir bodur, renkli çit olarak kullanılan bir bitki.
Bu köşe özellikle çok da güzel olmuş. Hani bütün renkleri kullanmışsınız. Mavisi, sarısı, yeşili, kırmızısı derken farklı tekstür ve renklerde çok güzel bir kompozisyon olmuş açıkçası.
Yani mimarlarımız bu işe gerçekten 3 gün emek verdiler. Ellerine sağlık diyorum. Güzel iş çıkardıklarına inanıyorum.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir stand yapmışsınız ve bizi de çok güzel aydınlattınız açıkçası. Firmanız da sektörde önde gelenlerden. Ve bizi ağırladığınız için standınıza çok teşekkür ederiz.
Ben de Tarım Türk Televizyonu ve siz Nurhan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Standımıza şeref verdiniz. Yayın hayatınızda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Şükrü Bey. İyi günler.
Tekrar merhaba. Şu anda farklı bir standdayız. Yalova menşeli, Yalova'da üretim yapan büyük bir fidanlığın İdari İşler Müdürü Sayın Cumhur Çakın Bey ile görüşüyoruz. Çok teşekkürler bizi ağırladığınız için.
Bir şey değil.
Çok güzel bir stand yapmışsınız. Firmanızdan biraz bahseder misiniz bize?
Teşekkür ederim. Biz Yalova'da üretim yapıyoruz, ithalat yapıyoruz, ihracat yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 620 kapalı, 620 dış mekan üretim tesislerimiz ve 50 dönüm gibi, 50 bin metrekare gibi sera, kapalı seralarda iç mekan üretimleri yapan bir firmayız.
Hı hı. Hı hı.
Yurt içinde ve yurt dışında birçok dağıtım noktalarımız var.
Hı hı.
Bir iki tane büyük marketlerde işte standlarımız var. Oralara mal veriyoruz.
Hem iç mekan hem de dış mekan çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, hem iç mekan hem dış mekan. Üretim, ithalat, ihracat ve salon bitkisi üretimi.
Hı hı.
Toptan bir sektör, toptancı bir sektörüz biz.
Hı hı.
Toptan mallar satıyoruz.
Fidanlıklara ürün veriyorsunuz. Toptan derken fidanlıklara ve peyzaj mimarlarına, inşaatçılara.
Tabii top fidanlıklara, evet. Tabii aynen sizin dediğiniz gibi fidanlıklara toptan veriyoruz. Peyzaj mimarlarına, büyük inşaat firmalarına,
Hı hı.
bu şekilde onlara hizmet ediyoruz. Hedefimiz hep büyümek, hep büyümek, hep üretmek, hep üretmek.
Hı hı. İnşallah. <laughs> Standınız çok güzel olmuş bu arada. Bitkileri biraz dolaşma imkanınız var mı?
Tabii, tabii.
Burada çok güzel bir zeytin görüyorum. Bu zeytinlerin boy boy daha büyükleri de vardı bildiğim kadarıyla fidanlığınızda. Sanırım bunu getirmişsiniz ama daha çok daha büyüğü de var.
Vallahi hepsini getirmeye kalksak bu fuar alanı yetmez efendim. Şöyle söyleyeyim ben size, yani biz de 0-1 yaşından fide bazından alın ki 600 senelik, 600 sene bilinen yaşı 600 sene olan zeytin boylarımız var. 600 sene üzerinde yok. <laughs>
Burada alev ağacı da görüyoruz. Alev ağacının da piramidal budanmış. Bu yerli üretiminiz mi?
Evet, buradaki bitkilerin %80'i bizim yerli üretimimiz.
Yan tarafta salon bitkisi görüyoruz. Bu normalde dışarıda kullanılmaz, salon bitkisidir, iç mekan bitkisidir ve çok dayanıklı bir türdür. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Bu areka bunun ismi, bu bitki ismi areka. Bunu işte az ışık alan yerlerde, ısıtma, soğuğa dayanıklı bir bitkidir. 5 dereceden sonra rahatsız olabilir ama 5 derecenin yukarısındaki sıcaklarda yaşayabilen bitki. Yani böyle ofislerde, iş yerlerinde, merkezlerde, iş merkezlerinde rahatlıkla kullanabilen bir bitki. Yani dayanıklı özelliği, işte kendisinde bir tropik görüntü vermesi, uygun mekanlarda, uygun yerlere konulduğu zaman çok güzel bir görüntü arz ediyor.
Bu bütün kozmetiklerde kullanılan, o sıvısı kullanılan bitki değil mi?
Evet, bakın çok güzel bir konuya temas ettiniz. Şimdi bu aloe vera, kozmetiklerde kullanılan, işte merhemlerde, kremlerde kullanılan bir bitki. Yalnız bunu ben Herkese, seyircilerimize tavsiye etmiyorum.
Seyircilerimize tavsiye ediyorsunuz.
Şöyle kendi başına kullanmamalarını tavsiye etmiyorum.
Ha.
Bunu alıp da yaprağını kesip yaram var, berem var, kırışım var, çizim var diye sürerse olmuyor. Bunu eczacıdan tabii.
Öyle mi? Hay Allah, ben sürmüştüm ama <laughs> olmadı mı? <laughs> Ben de kırışıklıklarım niye gitmedi diyorum, hay Allah.
Estağfurullah. Şimdi bir eczacıdan yardım almakta fayda var. Bunu direkt alıp kendim ben aloe vera alayım, keseyim, süreyim derseniz sizin cildiniz hassas olmayabilir ama hassas ciltlere daha büyük yara verebilir.
Olmuyor mu öyle bir şey? Hı hı. Zararlı mı?
Ben bunu birkaç eczacı arkadaşlarımıza da tanıştım.
Hı hı.
Onlar da bana bu bilgiyi bu şekilde verdiler. Ben de yani direkt alıp kullanmayın.
Öyle mi? Hı hı.
Yani
Evet, bu güzel bilgilerden sonra size çok teşekkür ederim. Bizleri standınızda ağırladığınız için ve çok güzel bilgiler, özellikle orkide ile ilgili detaylı bilgileriniz bizi aydınlattı. Ben de bilgilendim. Herkesin bir uzmanlık alanı var neticede. Çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ olun, eksik olmayın. Seyircilerimiz, bu sefer de Yalova üretimi yapılan bir firmadaydık ve çok güzel bilgiler aldık. Şimdi diğer standlara geçiyoruz. Şimdi de Ödemiş'te üretim yapan büyük bir fidanlığın standındayız. Üretim Müdürü Sayın Aydın Dinçaslan Bey ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba efendim. Sektörümüze verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Firmanızı tanıtır mısınız bize?
Kardelen Fidancılık olarak 7 yıldır Ödemiş'teyiz ve 150 bin metrekarede üretim yapıyoruz. Dünyanın her yerinden koleksiyon bitkiler topluyoruz. Bu dünyanın her yerinden topladığımız koleksiyon bitkileri yerli üreticiyle buluşturup tekrar ithalat yapılmaması için Avrupa şartlarında, Avrupa kalitesinde üretim yapmaktayız. Steril bir malzemede üretim yapıyoruz.
Hı hı. Çok farklı türler görüyorum. Burada farklı konseptlerde bahçeler mi yaptınız?
Evet, burada 4 tane ana bahçe yaptık. Akdeniz bahçesi, özellikle zeytinlerin, kalem selvilerin ve tarçınların bulunduğu, sitrusların bulunduğu bir bahçe.
Şu anda önünde durduğumuz bahçe stili nedir?
Evet. Bu Meksika bahçelerinin savana bitkileri, yani çöl bitkileri bunlar. Graslar diyoruz biz bunlara. Otsu bitkiler. Bunlar mevsimine göre renk değiştirerek rüzgarda ve doğal hava şartlarında hareket ederler. Renk kazandırırlar bahçelere. Onun dışında begonvillerimiz var, tipik Akdeniz bitkileri.
Muhteşem, hiç Begonvil'den arkat görmemiştim. Çok güzel olmuş.
Evet, bu hazır zamanı satın alabileceğiniz bir bitki.
Hı hı.
Bunu tüm Akdeniz'de ve de Ege'de kullanmaya hedefliyoruz. Hazır arkat olarak. Bunu üzümden yapabiliyoruz. Begonvil'den, Rhynchospermum'dan, diğer sarmaşık türlerinden yapabiliyoruz. Burada Akdeniz bahçemizde tipik kekik türlerimiz var. Yaklaşık 7 çeşit kekiğimiz var. Kalem selvi Türkiye'de maalesef buna mezarlık bitkisi olarak bakılıyor ama tüm Avrupa'da bu Ölümsüzlüğü ve göğe yükselişi temsil eden özel bir kalem selvidir.
Evet.
Makaslama ile belli bir şekle getiriliyor. Burada
Bunun yerli üretimi yapılıyor mu Türkiye'de?
bunu şu anda bizim elimizde 5000 tane aşılı ürünümüz var plantasyonlarda. Bunları daha önce buduyoruz ve de kök kesimini yaparak bir yıllık saksılı olarak tüketicinin hizmetine veriyoruz. Burada Symphapagon stipitatus var, limon otumuz, lime grass.
Bu muhteşem bir zeytin var burada.
Evet, 300 yaşında bir zeytinimiz. Bunları biz otoyol geçen, şehirleşen bölgelerden yangın ve fırınlara gitmesini önlemek için üreticilerden alıyoruz ve tekrar kültür ediyoruz.
Hı hı.
Tüketicinin hizmetine sunuyoruz.
Hı hı.
Bonsai şeklinde yaşlı zeytinlerimiz.
Hı hı.
Burada Citrus fortunella margarita var. Panama portakalının. Bunun da Türkiye'deki üretimini yerli üreticimize yaptırıyoruz.
Hı hı.
Bunda da başarılı olduk. Yavaş yavaş kullanılıyor. Tatlı sanayinde ve marmelat sanayinde kullanılıyor.
Hı hı.
İçkilerde kullanılıyor. Onun için Türkiye'de bunun üretimine hız verdik.
Hı hı.
Burada siyah çimlerimiz var. Ophiopogon nigrensis Black Knight.
Hı hı.
Bahçelerde renk yapıyor. Bonsailer var. Burası biraz peyzaj ağırlıklı. Bizim bir de peyzaj şirketimiz var.
Hı hı.
O İzmir'de ve burada Avrupa'da ilk defa, pardon dünyada ilk defa Türkiye Peyzaj Kalite Ödülünü kazandı bu sene. Kasım ayında Paris'te verildi.
Gerçekten.
Ödülümüzü çekebilirsiniz biraz sonra.
Hı hı. Bu peki Benjamin Bonsai.
Bu da sevindirici. Bu Ficus nitida üzerine Ficus microphylla kompakt olarak aşılandı.
Hı hı.
Burada bir havuz sistemini görüyorsunuz. Ona bonsai ile birlikte tamamlanmış, graslarla birlikte takviye edilmiş.
Hı hı.
Peyzaj ağırlıklı bir projelerimiz yine karşıda gördüğünüz gibi uluslararası projeler var.
Hı hı. Hı hı. Objeleriniz de çok orijinal, çok güzel, kaliteli.
Peyzaj anlamında peyzaj departmanı bunları tasarlıyor, uyguluyor. Bunlar objeleri de kendimiz tasarlayıp kendimiz yaptırıyoruz.
Bu objeler ithal mi?
Evet, bize ait ürünler bunlar.
Gerçekten mi? Hı hı. Açıkçası peyzaj konusunda gerçekten yurt dışını yakaladık.
Ben kesinlikle yakaladığımıza inanıyorum.
En son Orlando'daki peyzaj fuarında görmüştüm. Sizin yaptığınız gibi ülkeler stand kurmuştu.
Evet.
Ve siz bütün o standları sadece bir standta buluşturmuşsunuz.
Evet.
Hem Meksika hem Güney bitkileri derken çok başarılı.
Evet. Uluslararası bir fuar olduğundan biz zaten bunun diğer katılımcılar da bugün bize bunu aynı söylediler.
Hı hı.
Standımızın perspektifini, efendim bitkisel anlamda yer döşemesini ve peyzajını çok başarılı bulduklarını ve takdir ettiklerini söylediler.
Hı hı.
O da bize gurur veriyor. Demek ki Türkiye bazı artık kendini açtı demek istiyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler.
Tekrar verdiğiniz destekten dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi de tekrar Yalova'da üretim çiftliği olan bir fidanlıktayız. Yanımızda da Şule Hanım var. Bu standın tasarımını peyzaj mimarı Şule Hanım yaptı. Merhabalar Şule Hanım.
Merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız biraz?
Ben Şule Baykal. 15 yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Hı hı.
Peyzaj mimarıyım. Tasarımlara bayılıyorum, yeni tasarımlar yapmaya. Bu standı o yüzden tasarladım.
Hı hı.
Umarım güzel olmuştur.
Kesinlikle çok güzel olmuş. Bu arada benim sınıf arkadaşım ve ilk ortağımdır.
Sevindim.
<laughs> Daha sonra birlikte ayrı ayrı bahçeler tasarlamayı tercih ettik ve neticeyi, sonucu görüyorsunuz. Çok güzel şeyler yapmışsın.
Evet.
Yine döktürmüşsün Şule'cim.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok sağ ol.
Bu standı yaparken neye dikkat ettin? Bir konsept var mıydı?
Etrafıma baktım ve bu standı özellikle doğal yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Elimdeki malzemeler gayet güzeldi.
Hı hı.
İyi malzemelerdi. Onları en etkin bir şekilde kullanmaya çalıştım.
Hı hı.
Köşelerde daha büyük bitkiler, ortalara gelindikçe daha renkli bitkiler.
Hı hı.
O şekilde güzel bir şey yaratmaya çalıştım.
Güzel olmuş. Sanırım kademeli bitkilendirme yapmışsın.
Kademeli bitkilenme yaptım.
Hı hı.
Yeşilin tonlarını kenarlarda kullanıp önde renge biraz önem verdim, ağırlık verdim.
Hı hı.
Ve tabii ki işte sersemine ait malzemeler, andezit taşları, işte bazalt küp taşları, ahşap ve üzerine işte güzel bahçe mobilyalarıyla birleştirdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tasarımda sınır yok biliyorsun.
Kesinlikle. Burada bir de kalem selvileri bolca kullanmışsın gördüğüm kadarıyla.
Evet, girişi vurgulamak istedim. Özellikle aslında şöyle başladı. İlk önce ofiste projelendirdim.
Hı hı.
Projelendirme yaparken böyle çapraz hatlar yapmak istedim. Yani girişi çaprazlı hatlarla yaptım. Bu çaprazlara da kalem servileri koyarak biraz daha işte onu etkinleştirmek istedim girişi.
Hı hı. Hı hı.
Ya insanları işte kapının yönü o taraf biliyorsun ki. O taraftan insanları bu yöne çekmek istedim.
Hı hı. Hı hı.
Ve en sonunda da işte bu bulunduğumuz en üst, en kenarda olan mekana geldik.
Hı hı.
Bu şekilde bir tasarım yaptım.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Bizi standında ağırladığın için çok teşekkür ederim Şule'cim.
Rica ederim. Çok mersi.
Eline sağlık. Çok döktürmüşsün yine.
Ben de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Peki. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Çok mersi.
Şimdi de İtalyan bir firmadayız. Eda Hanım bize İtalya'dan bu bitkilerin macerasının serüveninden bahsedecek. Merhabalar Eda Hanım.
Merhaba Nurhan Hanım.
Her şeyden evvel çok güzel bitkiler getirmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
Zaten Linea Verde olarak sizin bitki kalitenizin farkındayız. Biraz firma geçmişinizden bahseder misiniz lütfen?
Güzel. Biz İtalyan-Türk ortaklık yapısında bir firmayız. Ana firmamız Pistoia'da, İtalya'da ve bunun devamı olarak Türkiye'de benim memleketim olan Düzce'de de bir fidanlığımız var.
Hı hı. Hı hı.
İtalya'da üretim yapıyoruz. Aynı şekilde Türkiye'de de özellikle toptancılara yönelik olarak fidanlıklara bitki temininde bulunuyoruz. Bunun dışında uygulama, peyzaj uygulamalarımız da var.
Firma ortağınız Luca Bey de burada. Hi Mr.
Evet, Bay Luca.
Luca, how are you?
I am very well. Thank you very much for the introduction you have done to us. We are trying to do our best in our job.
You do the best, I think. The plants are wonderful. I know your plants and they are wonderful.
Thank you very much. You are welcome, and I hope that you can understand how much we love plants and the green field.
Just let me translate it first. Mr. Luca firma ortağı Linea Verde firmasının ve burada olmaktan çok memnun olduğunu söyledi ve çok sıcakkanlı bir insan. Ve Türkiye'deki koşullar tabii onlar için de uygun bayağı. Çünkü şimdi onun sorusunu soracağım. Just I want to ask you something. Is it the Turkish industry sector is why so important for you?
It is important for us, not only for me, also for the Italian companies, because we can find in Turkey, especially in this moment, a great job, also because for the faculties of the Turkish Republic, to be in connection with the Asian countries that are close to the border. So there is a very, very big work here. And moreover, in the Turkish mentality is becoming to start to love towards the green field and the landscape application, in my opinion.
Türk firmaları olarak özellikle bizim Türk sektörü çok önemli onlar için. Özellikle üniversitelerde, peyzaj üniversiteleri bağlantıya geçmek istiyoruz ve sınır ülkeler olarak bu ithalat yapmak için çok elverişli bir ülke olduğunu söyledi Mr. Luca. You are a wonderful person. You're a warm personality. It's nice to meet you, first of all.
You are welcome.
Thank you. See you next time, okay?
I hope so, really, I hope so.
Okay.